Biz Otorento Türkiye'de e, araç kiralama hizmeti sunan, Türkiye'nin her havalimanında olan bir araç kiralama e, şirketi. iki bin on iki yılında kurduk Otorento'yu. Bizim temel amacımız aslında tamamen e, özellikle yurt dışından gelen misafirlerimize böyle pürüzsüz bir araç kiralama deneyimi sunmak. Bunun da anlamı şu, özellikle yurt dışından gelen misafirlerin aradığı bir takım özellikler var. Bir kere güvenmek istiyorlar. Biz de bir e, araç kiralama konusunda güvenilir bir e, firma oluşturduk. E, bir de özellikle mesela tamamen yurt dışına odaklı e, çok az firma var. Yani bu yurt dışına odaklı ne demek? Şöyle, e, bir kere yurt dışından gelen misafirlerimiz özellikle full kasko e, istiyorlar. Yani herhangi bir şekilde sigorta ile ilgili bir tereddüt yaşamak istemiyorlar. E, araçla alakalı daha sonradan sürpriz bir ödemeyle karşılaşmak istemiyorlar. Biz de o yüzden bütün araçların full kaskolu olduğu, hepsinin sigortalı olduğu, hepsinin sigorta poliçelerinin olduğu araçlar sunuyoruz. İkinci sunduğumuz şey e, sınırsız kilometre. Yine burada da özellikle hani kilometre konusunda bir hesap yapmaya gerek kalmadan herhangi bir şekilde ekstra sürpriz bir ödeme söz konusu olmasın diye bütün araçlarımızı biz yurt dışından gelen misafirlere sınırsız kilometre hizmetiyle sunuyoruz. Üçüncü bir e, e, özelliğimiz de bizim e, baştan herhangi bir ödeme yapmadan da rezervasyon yapma imkanı var. Yani aracın başında ödeme yapılabiliyor. Sadece yurt dışı misafirlerimize özel olarak da kredi kartı gerekmeden de sadece işte nakit veya banka kartı ile ödeyerek e, işlemlerini tamamlayabiliyorlar. Dolayısıyla burada depozito öderken de veyahut da işte herhangi bir depozito ödemeden de işlemi tamamlama şansı var. Biz buradaki araç kiralama deneyimini tamamen e, rahatlıkla, güven içerisinde e, sunulabilecek bir hale getirdik. Temel amacımız da yani başından itibaren böyle bir şeydi. Biz araçları sunarken de özellikle yeni araçlar olmasın, araçlarla ilgili bakımlarının tam olmasına dikkat ediyoruz. Çünkü e, yurt dışından gelen misafirler genellikle hani çok az bir süreleri var. Yani bir, bir hafta, işte e, on beş gün veya bir ay. Bu süre içerisinde de bir problemle karşılaşıp bununla ilgilenmekle vakit kaybetmek istemiyorlar. Yani siz de biliyorsunuz, siz de geliyorsunuz, gidiyorsunuz sürekli olarak. Şimdi bir araba aldınız. Bu arabayla ilgili siz onu keyif için alıyorsunuz. Yani tatilinizi veya seyahatinizi keyifli bir hale getirmek için alıyorsunuz. E şimdi bununla ilgili herhangi bir sorun çıkarsa, bununla ilgili Gerekirse o zaman e, tatiliniz aslında biraz e, zehir oluyor. Biz de bunu aslında engellemek için, yani tamamen bu amaçla kurulmuş bir e, firmayız. Bir kere e, özellikle yani referansla hareket edilebiliyorsa referansla hareket edilmeli. Yani güvenilir insanlar size bir şey tavsiye ettiğinde, bir doktor tavsiyesi gibi bir şey bu. Ettiğinde mutlaka ona dikkat edilebilir. Yani o e, daha önce deneyimlemiş birisi tarafından tavsiye varsa o dikkate alınabilir. Bu tip tavsiyeler artık biraz daha profesyonelleşti. Yani içeride mesela şöyle şeyler de var. Örnek veriyorum, Google'da bu şirketin notu ne, bununla ilgili yorumlar, ne tip yorumlar yapılmış? Trustpilot'ta ne tip yorumlar yapılmış? Bunlarla ilgili olarak da bunların gerçekliğiyle ilgili, hani bunu da bir teyit amaçlı kullanmak gerekiyor. Biz mesela Otorento olarak buna çok dikkat ediyoruz. Yani hizmet kalitemizin oraya yansıdığına da dikkat ediyoruz. Bizim Google'daki notumuz dört nokta sekiz. Bizim Trustpilot'taki notumuz dört nokta dokuz. Bunun aslında temel sebebi de şu. E, araç kiralama firmasının güvenilir olması, onun süreçlerinin oturmuş olması ve biraz geçmişinin olmasıyla ilgili bir şey. Şimdi süreçler de şu şekilde, mutlaka e, biz şunu yapıyoruz. Araç kiralamış kişinin buraya ulaştığında bir arıyoruz. Diyoruz ki indiniz mi? İşte aracınızı almak için hazır mısınız? Sonra araç teslim aldıktan sonra diyoruz ki doğru araç mı teslim edildi? Siz hani memnun musunuz araçtan? Şimdi şöyle şeyler olabiliyor. Yani bazen beklentiler karşılanmayan durumlarla hemen müdahale edip çözmek için o sırada hep iletişim halinde olmak gerekiyor. Yani müşteriyle iletişim halinde olan firma, müşterisine sahiplenen firma e, bulmak lazım. Bu firma da aslında oturmuş bir firma olursa e, ve eğer bu dediğim değerlendirme notları da yüksekse o zaman o firmayı gönül rahatlığıyla seçilebilir o firma. Şimdi bir tanesi şu, e, bir, bir kere bu bahsettiğiniz fotoğraf meselesi çok önemli. Mutlaka aracın, yani elimizde artık biliyorsunuz cep telefonları var. Aracın mutlaka fotoğraflarını çekmek lazım. Birincisi bu. Aracın hem içinin hem dışının fotoğraflarını çekmek lazım. Buna dikkat etmek lazım. İkincisi, sözleşmeye şöyle üstünkörü bakmamak lazım. Biraz mümkün olduğunca sözleşmenin içerisinde bize bizi rahatsız edecek herhangi bir şey var mı? Bunu bir bakmak lazım. Biraz vakit ayırmak lazım. Yani beş dakikada olsa, on dakikada olsa o sözleşmeye bir bakmak lazım. Çünkü biz gelen, önümüze gelen sözleşmeyi hemen e, imzalıyoruz. Bir de yani aracın kendisiyle alakalı, yani e, araçla belli bir e, araca bindikten sonra aracı çalıştırıp bir süre gidip Ondan sonra yani evet ben aracı teslim aldım gibi bir şey, yani imzayı atmadan önce aracı bir üç yüz beş yüz metre kullanmakta yarar var. Alacaksınız yani geldiniz, aracın fotoğraflarını çektiniz, dışının fotoğrafını çektiniz, içinin fotoğrafını çektiniz, sonra sözleşmeye baktınız. Sonra diyorsunuz ki ya bir beraber şurada bir beş yüz metre gidelim, bir kilometre gidelim, ben bir arabayı göreyim. Ondan sonra evet ondan sonra artık arabayı gönül rahatlığıyla teslim alıp sözleşmenizi imzalayıp yola çıkabilirsiniz. Şimdi e, normalde araç iade edildiğinde, yani araç iade edilirken eğer H G S, O G S benzer şekilde işte köprü, otoyol, park, bunlarla ilgili şeylerin hepsi aslında o an netleşmiş oluyor. Bunlar biliyorsunuz hepsi artık online olarak takip edilebilen şeyler. Şunu istemek lazım. Bununla ilgili raporu net bir şekilde istemek lazım. Bu rapor e, hangi, ne zaman, saat kaçta, nereden geçildiğini gösteren bir rapor. Yani siz mesela Osman Gazi Köprüsü'nden geçtiyseniz, en pahalılarından biri o, geçtiyseniz eğer, o Osman Gazi Köprüsü'nden geçtiğiniz orada yazıyor. Veyahut da bir otoyol kullandıysanız onunla ilgili olarak bilgi orada yazıyor. Bunun dışında sizin geçmediğiniz, sizin yani şu olabilir, e, siz bir yere park etmişsinizdir, park cezası işlenmiştir, siz farkında değilsinizdir, o önünüze çıkabilir, bu bir sürpriz olarak gelebilir. Ama bunu da siz gördüğünüzde evet ben oraya park etmiştim diyebilirsiniz. Bazen şöyle bir şey olabiliyor, araba kırk beş gün kullanılıyor. İşte bazen müşteri de aslında unutabiliyor. Yani nereden geçti, nasıl geçti, ne oldu, ne bitti unutabiliyor. Bu da bazen soru işareti yaratıyor. Ee, ama araç kiralama firması da şunu beyan etmek zorunda. Siz buradan e, geçtiniz, işte şurada bütün o raporu detaylı bir şekilde sunabilmesi lazım. Evet, bunlar sadece hani araç kiralama için değil, birçok alanda böyle şeyler artık çok sık karşılaştığımız bir e, durum maalesef. Bununla ilgili olarak e, baktığınızda şöyle şeylerle karşılaşıyorsunuz. Örneğin e, yazıyorsunuz, diyorsunuz ki ben Antalya Havalimanı araç kiralama yazıyorsunuz. Karşınıza da çeşitli reklamlar veya işte web siteleri geliyor. Açıkçası yani şöyle bir şey var. Bu reklam olan kısımda genellikle bu tip şeyler karşımıza çıkabiliyor. Yani reklamla hemen ilk sıralara yerleşme şansınız var. Bu reklam kısmına tıkladığınızda buradaki o sitenin mutlaka U R L diyoruz biz yukarıdaki o isminin yazıldığı şeye. Onu net bir şekilde e, kontrol etmek lazım. Biz gerçekten doğru bir sitede miyiz diye. Orayı kontrol ederken çok basit bir yöntem daha var. Oradaki sertifika var. Böyle bir e, şey kullananlar biliyordur. Yani işte Chrome'la veya Edge'le veya işte Mozilla'yla girdiğinizde veya Safari'ye girdiğinizde orada yukarıda bir sertifika var. O güvenlik sertifikası. O güvenlik sertifikasını kontrol edebilirler. Yani bizim mesela sertifikanın içerisine girdiğinizde Otorento Turizm Organizasyon Limited diye bir şey yazıyor. Yani bunun öyle olması lazım. Genellikle bu şirketlerde böyle bir sertifika söz konusu olmaz. Olursa da ismi farklı olur. Yani aynı isimle sertifika alma şansınız yok. Sitenin ismi dikkatinizi çekiyor olabilir. Sitede sizden özellikle hemen indirimli para talebinde bulunabilirler. Kesinlikle mesela şirket adına olmayan bir, yani o şirketin kendi adının yer almadığı bir yere para havalesi yapmamak lazım. Yani özellikle e, çok indirimli, çok aşırı derecede ucuz bir şey varsa mutlaka e, daha fazla, daha detaylı bakmak lazım. Buna rağmen e, hani siz bir şey yapmak istiyorsanız da bununla ilgili olarak ödemenin mutlaka e, normal yollarla ve yapılan ödemeyle ilgili olan kısımda mesela kredi kartıyla ödediğinizde kredi kartı e, için itirazda bulunabiliyorsunuz. Banka kartıyla ödediğinizde banka kartıyla ilgili itirazda bulunabiliyorsunuz. Fakat siz bir havale yaptığınız zaman veya Western Union'a para gönderdiğiniz zaman bununla ilgili bir itiraz mekanizması yok. O yüzden havale yapacağınız zaman kişi adına kesinlikle havale göndermemek lazım. Ee, işte şirketin isminin farklı olduğu bir şekilde olduğunda asla havale para göndermemek lazım. Buralarda hem sitenin isminden, hem sitenin sertifikasından, hem e, fiyatından, hem de e, ödeme istenen ödeme yönteminden e, mutlaka emin olmak lazım.